Selamlar herkese. Hançer ben. Bugünkü oyunumuz Blooming Business Casino. Bu hafta çıkan bir kasino işletme oyunu arkadaşlar, bir simülasyon oyunu. Öncelikle kumara karşı olduğumu belirtmek isterim. Ama bir yandan da kılıçla yüzlerce insanı doğramaya da karşıyım. Fakat oyunlarda bunu günübirlik yapıyoruz değil mi? Biraz önce indirdim arkadaşlar ve otuz kırk dakika boyunca keşfedeceğiz bu oyunu sizlerle ve güzel yorumlar almış açıkçası. O yüzden bakalım bizleri neler bekliyor. Çok fazla simülasyon oyunu oynamıyorum kanalda ama hoşlandığım bir oyun tarzı diyebilirim arkadaşlar. Bir kasino alacağız ve işletmeye başlayacağız birazdan. Enteresan grafikleri var, müzikler enteresan. Ee, ufak tefek umutluyum diyebilirim. Ve yazıları okuyalım çünkü kasinoyu batırmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, çölün ortasında bir tane kasino açıyormuşuz. Ha, hazır bile. Sıfırdan inşa etmeme gerek kalmayacak. Ee, otuz bin dolarımız var arkadaşlar. Enerji var. Okuyalım bakalım. Owner. Burada da bir espri yapmış. Owner'la baykuşu birleştirmiş. Komiklikler, şakalar. Vazgeçtim, bunların hepsini okumayacağım. Galiba biz işleteceğiz. Bu adam da sahibi ya da bundan satın alacağız ve inşaata başlayacağız. Ufak tefek gösterecek bize arkadaşlar oyunu. Şöyle tatlı grafikleri var. <laughs> Önümüzden bir yol geçiyor. Ee, şeyin çölün ortasındayız gördüğüm kadarıyla. Ve V S A D ile oynat gezdir bizi diyor. Q ile de çevirebiliyoruz. Okey. Rezalet bir kasino bu arada, onu fark ettim şu anda. Ee, bitmiş. Bitmiş. Yerlerde çöpler mi var bunlar? Okey. Giriş ve kasiyerler diyor. Birini işe almamız gerekiyor elbette. Ee, şuradan. Aldık bile. Buradan tipleri görebiliyorsunuz. Maaşları görebiliyorsunuz. Hepsi aynı gibi duruyor. Çok büyük bir fark yok. Ben bir tanesini seçiyorum. O kadar kasmayacağım arkadaşlar optimize etmek için. Böyle hayvanların yaşadığı bir diğer anladığım kadarıyla ya da elbise giyiyor. <laughs> İkisinden bir tanesi arkadaşlar. Bu ne? Bar. Bara da birini alalım. Barman. Aldım gitti. Sonra bodruma in diyor merdiveni kullanarak. Page up, page down mu? Onlar nerede ki? Yıllardır görmediğim butonlar arkadaşlar böyle. Ha, birkaç katlı. Çok güzel. Altta da bodrum var arkadaşlar. Ee, eşyaları falan depolayacağız gördüğüm kadarıyla. Belki tuvaletleri buraya koyabiliriz. Kasa görüyorum bir tane. Ve otoparkla arabayla da arkadan inebileceğiz.
Bir tane de şimdi temizlikçi kiralıyoruz. Bir sürü skill'leri vesaire var. Zeka, çeviklik vesaire. Bunlara uygun olarak kiralamanız gerekiyor muhtemelen ama şu anda ben rastgele yapıyorum arkadaşlar. Bu temizliğe başlayacak anladığım kadarıyla. Ve şimdi para <laughs> kazanmaya başlayabiliriz. Bu tuvalet mi? <laughs> Batmış arkadaşlar. Rezalet. Rezalet bir kasino gerçekten. Bir slot machine area yap diyor. Bunlar slot machine değil mi? Şu duvarlar ne? Plan yapıyorsunuz arkadaşlar ve aynen. Ha, bölge olarak işaretliyorsunuz. Şurası olsun. Şöyle. Okey. Ve içine de bunlardan yerleştiriyorsunuz. Bir, bunların farkı ne? Farklı renkleri var. Kazanma ihtimalleri var. Enerjisi vesaire var. Hepsinden birer tane koydum arkadaşlar. Gelsin paracıklar. Dekorasyon yapıştır diyor. Buraya mı? Bir lamba patlattım. Yanına bir koltuk. Nasıl, neye <laughs> benzemeli bilmiyorum içerisi. Hayatımda bir kere gittim kumarhaneye Amsterdam'da. Ee, meraktan arkadaşlarla girdik ve zerre hatırlamıyorum neye benzediğini. Okey. İlk odamız hazır arkadaşlar. Giriş panelini aç diyor. Ve müşteriler bekliyor bile. Vay be. Popüler bir kasinomuz var gerçekten. Şimdi nasıl açacağım? Şuradan mı? Giriş bölgesi. Şuraya tıklayacağım herhalde. No. Heh. Yapabilirsin Hançer. Hançer yapabilirsin bunu. beş yaşından beri oyun oynuyorsun Hançer. Açabilirsin giriş bölgesi. Okey, <laughs> nereye tıkladım bilmiyorum ama um, açtık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şimdi birini daha kiralayacağız. Clerk. Üst kat da çıkabiliyormuşuz yukarı doğru. Okey, enteresan.
Şuraya arkadaşlar insan alacağım muhtemelen. Okey, masalarda çalışacaklar. Blackjack mi ne onlar? Galiba. Alt kata inmem gerekiyor bir de. Burada dinlenme odaları vesaire de var çalışanların. Muhasebeci gibi bir şey de tuttuk. Güzel. Giriyorlar mı? Yes, giriyorlar. Güzel. Buradan fişleri vesaire alıyorlar arkadaşlar. Para kazanmaya başladık. yirmi altı bin yirmi beş. Fişleri alırken kazanmıyor muyuz parayı? Çıktıklarında mı kazanıyoruz? Enteresan. Neyse. Transformer yap diyor arkadaşlar. Paramız var şimdi. Ha, çiplerin sayısını burada görüyoruz. Ceplerindeki çipleri görüyoruz. Ve onları çıkarken paraya çevirecekler. Bu ne kadar düşükse o kadar iyi. Yani azalırsa kaybetsinler çünkü. Enerjimiz var arkadaşlar. Slot makineleri vesaire full enerjiyle çalışıyor. Ve başka ne var? Research geliyor. yedi kişi var. bin dokuz yüz elli altı yılında mıyız? Peki. Peki bir tane jeneratör eklememi istiyor. Neyse şuralara da insanları koyalım. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Transformer. Jeneratör odasına koy diyor. Tutorial beni kaybetti arkadaşlar. Şuraya koyayım. Okey. Niye bunu yaptık ki? Zaten bir sürü enerjim vardı. Enteresan. Müşterilere dikkat et diyor. Onları tanımalısın. İhtiyaçlarına bak. yüz tane oyun oynasınlar diyor. Peki. Etrafı da temizlemeye başladık galiba. Şu duvarlar ne? Şunları tamir edebiliyor muyum? İnşaat desem. Şeyimiz, duvarımız bile yok. Şöyle. Yok. Bildiğin duvar yapmam gerekiyor oraya.
Heh. Başka bir renk oldu ama idare eder. Şöyle boyayabiliyoruz. Güzel. Başka ne renk var? Tahtadan. Bu daha çok hoşuma gitti. Şöyle yapacağım. Ama duvarın kendisini yapmam gerekiyor. Bunların hepsi wallpaper. Parçalayabiliyor muyum? Bu arada yüz tane oyun oynamaları gerekiyor. Süre zarfında da merdiven yapabiliyoruz. Basic wall burada. Hmm. No. No. Hiçbir fikrim yok. Biraz vakit alacak galiba. Parçalama buldozer tuşu gibi bir şey arıyorum da. Şunu parçalamak için. Göremedim. Neyse, para kasıyoruz en azından ufak tefek. Şöyle bir odamızı boyayabildik. Şunlar ne, dart mı oynuyorlar? Okey. otuz dört bin paramız olmuş bu arada. Para kasmaya başladık. Ee, borcumuz varmış arkadaşlar şehre. Mafya vesaire, Tony. <laughs> Mafya bulaştı. Yandık. Şehir haritasına git diyor. Birden fazla açabiliyoruz. Ve galiba şey gibi. Campaign gibi. Aynen. Quest'ler alıyoruz arkadaşlar. O tutorial'dı. Ve mafya için çalışacağız. Şeyleri, diğer kumarhaneleri geliştirmeye çalışacağız. Çünkü bir borcumuz varmış anladığım kadarıyla. Burada mesela nispeten daha sıfırdan başlayabiliyoruz. Bakayım, biraz daha güzel burası. Ne yapıyorduk? Buraya bir kişi alıyoruz. Aldım rastgele. Ve oyun bölgesi yap diyor. Şöyle çeşitli bölgeler var arkadaşlar. Bar bölgesi, tuvalet bölgesi, slot machine, okey. Okey. Slotları yardıralım ya, en favorim.
Şöyle. Okey. Kaç param var? yetmiş dört K var. En pahalısından koyuyorum. Biraz abarttık galiba. Ama enerjim var. Süper. İki dekorasyon atalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum dekorasyon. Ama yapıştırıyorum yine de. Okey. Şimdi bir tane daha bölge yapmam gerekiyor. Ee, bar yapalım bir tane. Şuraya. Evet. Şöyle. Şampanya kovası mı? Koy bakalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. <laughs> Baya pahalı aslında. O da bitti. Burada birisi çalışsın. Bir tane de tuvalet yap diyor. Tuvaleti nereye yapacağım ya? Orası tuvalet olurmuş bu arada. Ee, girişi şuraya tuvalet yapalım. Aynen şurası tuvalet olsun. Güzel. Bir tane böyle musluk koydum. Güzel. Daha keyifli olmaya başladı oyun. Ee, anlamaya başladım birazcık daha. Ee, bitkiye gerek var mı? Yapıştır gitsin. Bu da hazır. Ve duvarı otomatik çekti. Okey, iki tane bu arada oyun bölgesi yapmam gerekiyormuş. Tuvalet de hazır. Oyun bölgesi bir tane burada var. Bir tane de e, kart oyunları bölgesi yapalım. Şurada merdiven varmış bu arada. Kart oyunu da buraya yapabilir miyim? Şöyle biraz daha genişlettim. Masaları koyalım. Bir tane buraya. Blackjack koyduk. Klasik blackjack, şunu koydum. Bir tanesi de havalı blackjack. Yapıştırdım gitti. Okey, hallettik. Buraya birer kişi alalım. Birden fazla insan mı alabiliyoruz? Yok, sırayla. Okey, çözmeye başladım oyunu. Çözünce biraz daha keyifli. Uh, clerk al diyor. Alt kata inmem lazım.
Bunu da aldım. Paraları Indira Gandhi yapmayacak umarım. Galiba masalara para taşıyor bu. Aynen, elinde şey var. San, um, James Bond çanta var bir tane. Paraları vesaire taşıyor. Anladığım kadarıyla. Mola odası yap diyor bir tane. Çalışanlar için. Haydi yapalım. Keşke tutorial burası olsaydı. Burası çok daha mantıklı geldi. Tek tek odaları yapıyorsunuz. Break room şurası arkadaşlar. E, mola odası olsun. Şöyle. Kapıyı niye oraya koydu? Ee, bug'a girdi. Koydum zannetti. Kapıyı neden oraya koyuyor? Hım, yes. Kocaman bir mola odası yaptım. Daha ne olsun. Takılsınlar orada. Bir de koltuk attım. Çünkü neden olmasın. Bir de duvara bir şeyler koydum. Hoppa. Müthiş. Bir tane daha arkadaşlar. Maintenance şeyler için bir oda yapmam gerekiyor. Ee, temizlikçiler için vesaire. Onu da böyle koydum. Ve eşyalarını koyabilmeleri için iki tane şundan yapıştırdım. Okey. Bunları da işe alalım. Temizlik yapsınlar. Bu işi çözdük arkadaşlar. İki tane gerek var mı bilmiyorum ama bir sürü param var. Bunlar da hazır. Ve açabiliriz kazinomuzu. Güzel oldu. Bakayım. Aynen on numara oldu. Zaten birikmişler. Şimdi nasıl açıyoruz? Buraya tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Neye tıklamam gerekiyor? Şu bölgeye tıklamam gerekiyormuş. Ve açtım. Sol üstte müşteri türü varmış. Mafya var arkadaşlar. Kamyoncular var. Ve ne kadar parası olduğunu gösteriyor. Neler yaptığını, hoşlandığı şeyler, hoşlanmadığı şeyler. Bu da madenci gibi bir şey. Çok kaybederlerse makineleri parçalıyorlarmış. Okey. Kamyoncu ne yapıyor?
Diğer insanları makinelerden atıp kendileri kullanabiliyormuş. Pinball makinesi falan seviyor. Mafya ne yapıyor? Her, diğerlerin insanları tehdit edebilirmiş kaybederse. Okey. Blackjack seviyormuş. Bunları da açacağız zamanla. Bir sürü çeşit şey var arkadaşlar. Bunlara göre dikkatli oynamamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Ee, enteresan. İçeri <laughs> hücum etmeye başladılar. Şimdi mafyalardan birini bul diyor. Bu. Bunu nasıl yapmamı bekliyor? Ve yeni şeyler açıyoruz şu anda. Tarifler açıyoruz. Paracıklar gelsin arkadaşlar. Şu kamyoncu mu? Heyecanla bekliyor. Görebiliyor muyum kazanıp kaybettiklerini? Slot makineleri akıyor arkadaşlar. Şey yap diyor. Suç ailesinden mafyayı bul diyor. O ne demek ya? Şuradan mı? Ha, buldum. Yunan temalı temalı şeylerden para kazan diyor. Bunlar yeni geldi arkadaşlar. Onu filtreleyebiliyor muyum? Greek. Aynen. Çeşme. Yapıştırdım bir çeşme. Dart oyunu. Yunan. Okey, temalar var anladığım kadarıyla. Slot machine'ler var. Koyalım. Yunan temalı ne demek bilmiyorum ama. Ha, iki tane, bir tane koydum oraya. Daha doğrusu şuraya yeni bir bölge yapacağım şimdi. Arcade. Şöyle. Yeni bir oyun bölgesi yaptım. Onun içine de pinball. Arcade arkadaşlar şöyle daha oyunlar. Ee, iki tane pinball makinesi koydum. Dart koydum. İki tane.
İki tane de şuraya dart koydum. Güzel, hatta Yunan <laughs> şeyleriyle dekore edelim. Dekorasyon ne katıyor çok bilmiyorum. Belki bonuslar getiriyordur. Ama yapıştırdım. Okey. Ee, onlardan para kasmam gerekiyor sadece. Enteresan, oyun gitgide keyifli oluyor. Yeni şeyler açılıyor. Şöyle. Geçebilecekler mi oraya? Ve hızlandırabiliyorsunuz da. Birazcık çarpı iki çarpı üç yapacağım. Paracıklar aksın. altmış beş K param oldu. Ama sirkülasyonda otuz iki bin çip var. Bunları gün sonunda demek ki benden düşürecekler. Ama paralar gelmeye devam ediyor. Akıyor arkadaşlar kumarhanemiz. Şahane. Hallettik. Popülerite, popüleriten e, insanların mutluluğundan etkileniyor diyor. Şu anda yüzde altmış üç galiba. Bunları okumayacağım. Yeni bir müşteri sınıfı geldi. Uzay temalı şeyler koy. Ne, bir saniye, ne kadar kalabalıklaştı. <laughs> Şeyleri kırıyorlar. E, madenciler parçalıyor. Bunları yeniden tamir etmem gerekiyor. Bar yetişiyor mu? Kuyruk oldu arkadaşlar barda. Birini de alabilir miyim? İçki ekleyebiliyoruz. Bir saniye. Kahve. Soft drink. Bundan ekledim. Su satıyoruz şu anda. Aman tanrım, birden hızlanmaya başladı oyun. Ee, tuvaletler ne <laughs> alemde dayanıyor mu?
Bu da yeni bir karakter arkadaşlar. E, mafyaya benziyor da bilim kurgu seviyormuş. Onun için bayağı da zengin, uzay temalı bir şey <laughs> yapmam gerekiyor. Yer kalmadı ki. Filtre o zaman space diyelim. Objeler koy diyor sadece. V I P'miş bu. Şöyle şundan koydum. Ne bileyim, lamba koydum yanına. Uzay bitkisi koydum. Uzay <laughs> sandalyesi. Ne alaka, o karakterle hiçbir alakası yok ama. Şöyle beş tane dekorasyon attık arkadaşlar. Ha, mutluluğu artacak. Anladım. Anladım. Şöyle doluyor arkadaşlar. İhtiyaçlarını karşılarsak. Mesela bitki koyarsan vesaire. Onların mutluluğu artıyor. Farklı farklı sınıflar var mesela. Dart koyarsan, pinball şeyi koyarsan. Güzel. Mutlulukları artıyor. Ha, V I P geldi arkadaşlar şu Tony. Ee, yağdır diye böyle bir tane özelliği varmış. Onu trigger yap diyor. Galiba para saçmasını sağlıyor. Acaba nasıl yapılıyor? Ee, mutluysa arkadaşlar, tatmin olduysa çip dağıtıyormuş yanındaki müşterilere. Çok iyi. Biraz beklememiz gerekecek galiba. Make it rain dediği de o. Mutlu olması lazım. Okey, nasıl mutlu edebilirim seni? yüzde seksen iki şu anda mutluluk. Ee, science, bilim kurgu. Pahalı içkiler seviyormuş. Yağlı. Yağlı yemek. Negroni ve rulet. Rulet koymadık galiba. Şurada o zaman e, Negroni koyalım. Az önce gördüm. Yokmuş. Henüz yok. Aa, rulet seviyor. Rulet var mı? Yok galiba bende. Okey, daha çok bilim kurgu şeyi koyabilirim. Anladığım kadarıyla. Parçalıyorlar. İleri sarsam da olacak gibi ya. Bir noktada paraları saçacak bence o. Saçtı mı?
Neyse, bir sürü borcumuz var bu arada mafyaya. Yap saçtı. Yaptık arkadaşlar. Um, başka bir haritaya geçebiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz veya questleri yapabiliyorsunuz. Uh, campaign gibi bir şey var ama kendi bu <laughs> bayağı kaybetmiş gibi duruyor. Kendi malikanenize muhtemelen sandbox şeklinde yapabiliyorsunuz. Ee, burada size veda edeceğim. Enteresan bir oyun arkadaşlar. Başlangıçta biraz bir tutorial kafamı karıştırdı. Bu ne böyle, ne yapıyoruz vesaire dedim. Ama bu haritaya geçtiğimizde mekanikleri çok net anladım. Ee, belirli bölgeler kuruyorsunuz. O bölgelere uygun makineleri koyup, dekorasyonları koyup aktive ediyorsunuz arkadaşlar. Tuvaletti, e, alt kattaki şeylerdi. Bunların hepsi bölge. Ve karakterleri işe alıyorsunuz. Muhtemelen maaşlarıyla oynuyorsunuz. Level atlıyorlar vesaire, böyle mekanikler muhtemelen var. Ve farklı müşteri çeşitlerini mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Aksi takdirde sıkıntılar yaratıyorlar. Temalar da var. Böyle devasa. Kat da çıkabiliyorsunuz. Kat çıkmadım. Üst kat çıkmak bayağı enteresan olabilir. Nerede? Ee, plan sekmesinde miydi? Kaçırdım. Build. Aynen. Merdiven çekebiliyorsunuz. Buraya koydurtmuyor belki şu anda ama üst kata çıkıyorsunuz vesaire. Kaç katlı oluyor bilmiyorum da. Enteresan. Ee, ve gördüğüm kadarıyla enerji mekaniği de var. Ona çok girmedik. Bilim mekaniği var. Ona girmedik. Ve onun haricinde çok fazla çeşit var arkadaşlar. Bunların hepsiyle V I P'ler vesaire uğraşmanız gerekiyor. Birbiriyle etkileşimleri de var. O da çok ilginç. Ve enteresan bir oyun. Hoşuma gitti arkadaşlar. Simülasyon oyunu arıyorsanız bence göz atabilirsiniz. Ee, fena değil. Beklediğimden iyi çıktı açıkçası. Ee, denenebilir, oynanabilir. Ee, keyifli bir oyuna benziyor. Oldukça da detaylı gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.